Bir açalım. Bir açalım abi. Çok, çok, çok. Sevgili Esen Yurtular, değerli basın mensupları, Genel Başkan yardımcımız, Genel Saymanımız Sayın Özgür Karabatla birlikte sabahleyin erken saatlerde Vatan Emniyet Müdürlüğünde bulunduk. Biraz önce buraya geldik. İlçe Başkanımızla bir değerlendirme toplantısı yaptık. Sayın Genel Başkanımızın da biraz önce canlı yayında konuya ilişkin yaptığı açıklamadan sonra sizleri bilgilendirmek için de karşınıza geldik. 31 Mart 2024 seçimlerinde Esenyurt'ta oy kullanan her iki kişiden birinin oyunu alarak 228 bine yakın oyla Esenyurt'u 5 yıl boyunca yönetmek üzere seçilmiş olan Profesör Doktor Ahmet Özer bu sabah itibariyle Cumhuriyet Savcılığının yazısıyla terörle mücadele ekipleri tarafından gözaltına alınmış bulunmaktadır. Peki kimdir Ahmet Özer? 1989 yılında GAP bölgesinde başladığı kamu görevini profesör olarak değişik üniversitelerde yönetici, Başbakanlıkta kadro memur kadrosunda artı belediyelerde danışman kadrosunda görev yapmış yaklaşık 35 yıl boyunca devlete hizmet etmiş bir akademisyen ve 31 Mart seçimlerinde de Esenyurt'ta yaşayan 1 milyona yakın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı 400 binden fazla da kayıtsız olarak bölgede bulunan insanların hizmet etmek için 5 yılında göreve seçilmiş olan belediye başkanımız. Bakın ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcısıyım. Yerel yönetimlerden sorumluyum. Biz bir belediyeye başkan olmak için aday başvurusunda bulunan tüm aday adaylarından adli sicil kaydını isteriz. Daha başlangıçta. Adli sicil kaydı o kişinin geçmişte herhangi bir suç işleyip işlemediğini ya da affa, vura, affa uğramış olan bir geçmiş sicil kaydının olup olmadığına ilişkin bir belgedir. Bunu da Yüksek Seçim Kurulu verir. Cumhuriyet Savcılıkları verir. Profesör Doktor Ahmet Özer'in sizler gibi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ni bizim de alay olduktan sonra Yüksek Seçim Kurulu'na verdiğimiz adli sicil belgesi pırıl pırıl ve tertemizdir. O nedenle hakkında bugün gizlilik kararı olan bir sonuçturmayla ilgili Cumhuriyet Savcılığının marifetiyle yapılan kamuoyu açıklaması da hukuk ilkelerine tamamen aykırı kamuoyunu algı oluşturmak ve yanlış bir enformasyon taktiğinden başka bir şey değildir. Cumhuriyet Halk Partimizin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel, Genel Başkan Yardımcıları, İstanbul Örgütü, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, tüm belediye başkanlarımız ve milletvekillerimizle birlikte hem vatan emniyetinde hem de sen Esenyurt'ta siz değerli yurttaşlarımızla birlikte Profesör Ahmet Özer'in yanında olduğumuzu buradan bir kez daha yıkılmak istiyoruz. Özer. Van'da dünyaya gelmiş ki Esenyurt'ta 100 binin üzerinde 150 bine yakın Vanlı yaşamaktadır. Onların doğal hemşerisi ama aynı zamanda Esenyurt'ta yaşayan milyonlarca insana gönlünü açmış, onlara hizmet etmek için yola çıkmış bir akademisyen, bir profesör. Ne yapmaya çalışıyor savcılık makamı? Hepimiz biliyoruz ki bunu biz ahmak davasında da gördük. Türkiye'de artık yerel yönetimleri ve genel iktidarı alabilme şansını kaybetmiş olan iktidarın Cumhuriyet savcıları eliyle siyaseti dizayn ettikleri mahkemeler eliyle istediklerini siyasetten uzaklaştırabilecekleri bir ortama doğru Türkiye sürüklenmeye çalışılmaktadır. Milletin iradesinin yansıyacağı yer sandıktır. Türkiye Cumhuriyeti daha dün 101. yılını kutladı. Sayın Ahmet Özer dün burada Cumhuriyet'in 101. yılını siz değerli sen birlikte on binlerce insanın katıldığı törenlerle coşkuyla kutladı. Cumhuriyetine ve Cumhuriyet'in ortaya koyduğu yasalar sınırlar içinde görevini en üstün biçimiyle yapmaya çalışan bir yerel yönetici. Peki yaptığı hizmetlerden dolayı sorgulanmıyorsa doğduğu yerden dolayı mı sorgulanıyor? konuştu ana dilinden dolayı mı sorgulanıyor Haşisme Karşı omuz omuza. karşı ortaya konmaya çalışılan halkın iradesini gasp etme girişimleri en sert biçimiyle Buradan bir kez daha kırıyoruz. Şu bilgiyi de aktarmak istiyorum. Gizlilik kararı vardı, avukatlarıyla görüşmesine bile izin verilmiyordu. Ama şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili'mizin aktardığı bilgiyle biraz sonra üç avukatıyla birlikte vatan emniyette sorguya alınacak. Biz buradan ayrılarak oraya geçeceğiz. Size şu kadarını söylüyorum. Ahmet Özer'i vatan emniyetten alacağız ve buraya geleceğiz. Hak ettiği yer olan belediye binasına getireceğiz. Ama madem ki 228 bin oyla belediye başkanlığı kazanmış olan Ahmet Özer'in almış olduğu bu oy Türkiye'de 70'ten fazla ilin toplam seçmen sayısından fazladır. Burası nüfus itibariyle Türkiye'nin en büyük ilçesidir. Burada savcılık marifetiyle demokrasiye karşı girişilen bu eylem aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 101 yıllık gelenine karşı da işlenmiş bir hukuk dışı garabettir. Bunu asla kabul etmemiz mümkün değildir. Birazdan Özgür Karabat arkadaşımızla birlikte tekrar vatan emniyete gideceğiz. Sizlerden soğukkanlı bir biçimiyle ama milletin ve sizlerin iradesini sonuna kadar arkasında durduğunuzu göstermek açısından belediye binamızın etrafındaki bu beklemeye devam etmenizi istiyoruz. Çoğalarak devam etmenizi istiyoruz. Bu milletin iradesinin üzerinden başka bir irade yoktur. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi Özgür Karabağ milletvekilime söz veriyorum. Kıymetli hayır, Esen yurdular. Sivil toplumun ve siyasi partilerin kıymetli temsilcileri. Sabah olayı duyduğumuz andan itibaren Esen Yurdun yanındayız. Ahmet Özer'in yanındayız. Ne Esen Yurt sahipsizdir ne de Ahmet Özer kimsesizdir. Bunu herkes bilsin vermek evet, isterim değerli arkadaşlar. Belediyenin çalışanları ve belediye makamının anahtarı burada olduğu halde belediye başkanlığı makamının kapısını kırarak girenler bilsin ki kırdıkları kapı demokrasi kapısıdır. Kırdıkları kapı kırdıkları kapı halkın kapısıdır. Kırdıkları kapı hakkın kapısıdır. O kırılan kapılara yüzlerine çarpacağımızdan emin olunuz büyük bir kararlılıkla belediye başkanımıza sahip çıkacağız. İkinci nokta şu. Biz vatan emniyete gittik ve bilgi almaya çalıştık. Bize denilen şey şu. Müdafi kısıtlığı var. Yani avukatla görüşemez. Eee dosyada kısıtlık var. Yani dosya ile ilgili kimse bilemez. Ama biz vatandan çıktık yarım saat sonra bir bilgi notu geldi. Basın mensuplarına ulaştı. Hani dosya gizliydi. Hani dosyada kısıtlık vardı avukatına bile vermediğiniz bilgiyi siz basınla neden ve niçin paylaşma gereği duydunuz? Ben size söyleyeyim. Çünkü bir manipülasyon yapma gereği hissediyorsunuz. Biz sizin bu oyunlarınıza çok daha önce gördük. O kadar büyük oyunlar oynadınız ki siz bu ülkenin genel kurmay başkanını bile terörist dediniz. Bunları daha önce gördük. Şimdi aynı numaraları çekiyorsunuz. Yok bilmem nerede bir ciddi dijital belgeye rastlamışlar da Yok orada bilmem Ahmet Özer'in adı geçiyormuş da falan da filan da mekanda. Delil yaratarak suçlu yaratmanıza izin vermeyeceğiz. Bunu bilin. 10 yıldır takip ediyoruz. Biz sizi, biz sizi kaç yıldır biliyoruz be. Kaç yıldır sizi biliyorsunuz. Siz demokrasi düşmansınız. Bunu biliyoruz. Bunu biliyoruz. O yüzden demokrasi düşmanlarına karşı asla taviz vermeyeceğiz. İki esen yurttan birini oyunu, oyunu almış, Ahmet Özerin de Ahmet Özer'e sahip çıkacağız. Halkın iradesine de hep birlikte sahip çıkacağız. Bunda ne olmuş? Belediyemiz bu süreçte seçilmiş belediye meclis üyeleriyle Belediyemiz bu süreçte seçilmiş belediye meclis üyeleriyle atanmış bürokratlarıyla Esenyurtlu'ya hizmet etmeye devam edecektir. Bundan emin olunuz. Dolayısıyla sizden ricamız şu. Burada bir demokrasi mücadelesi verirken artan kararlılıkla Ahmet Özer'e ve Esenyurt halkının iradesine sahip çıkınız. Biz sizin yanınız olmaya, sizle beraber omuz omuz olmaya ve bir an bile sizi yalnız bırakmayacağımıza söz veriyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.